Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Darryl'ı bir saat içinde yirmi rütbe yapmaya çalışacağız. Ve dediğim gibi arkadaşlar bugünkü karakterimiz Darryl. Hem şuradan öncelikle upgrade edeceğiz. Zaten beş seviye bana oyun ücretsiz verdi günlük ödüllerden. Buradan ben geri tepmeyi alacağım. Çünkü bence en iyisi o ve hasar da veriyor. Yani savaş topuyla başlayalım. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İlk beş rütbe zaten kolay geçiyor. Ölmeyelim ha. Bas senin ben tanını ya. Atın artık. Kalenin içine girdim hadi da. Mal Jacky ne yapıyor? Şu Jacky'yi öldürür müsünüz lütfen? Ya şimdi ben onu attım ya. Bu nasıl maç oğlum? Bizim takım geri zekalı. Karşı takım geri zekalı. Ben de geri zekalıyım. Ah be. Bu ne ya?
Evet, bir şekilde yendik.
Hemen ikinci maça geçelim. Birinci gol. Ve ikinci gol. Atar olur attık. Şimdi şuradan tak diye girdim. Buradan aksesuarı da bastım. Öf, müthiş gameplay arkadaşlar. Rank otuz beşte müthiş gameplayler dönüyor. Lan pas atmayı biliyorlar. Hemen yirmi altıncı ödülümüzü açalım. yüz kredi boyu açamadık daha. Bu arada arkadaşlar sonraki karakter ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Birinci gol. Ve ikinci gol. Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. O bin şey verdi, bin. bin X P verdi bununla. E, Ender efsane. Aa, gizemli çıktı. Altın verseydin keşke be. Neyse olsun, bu da olur. Şimdi ben şuradan çaktırmadan koşsam. Koşsam olan be, atamadım. Cristiano Ronaldo gol. İkinci golü de hızlı bir şekilde attık. Birinci golü hızlı bir şekilde attık. İkinci golü de aynen hızlı bir şekilde attık. on dört saniyede falan maç bitti. bin kupaya son dokuz yüz doksan yedi. bin kupaya son üç kupa Türkçe mi? Hadi beyler hakkınızı helal edin, gidiyorum ben. Şimdi arkadaşlar izleyin. Rank otuz beşte böyle bir hareket göremezsiniz. Of. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Bazen şakalarımı anlamayanlar oluyor. Onlara boydan gireceğim. Şu ana kadar hiç kaybetmedik. Güzel. on rütbe olduktan sonra hesaplaşmaya geçeceğim. Ve bin kupaya ulaştık. Buradan aşamalıyı açtık hemen tak. Tamam, yeni. Gerek yok ranked arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ananı avradını atamadım. Yeter lan, atacağım bu sefer. El Primo'nun golünü çalarsak ulan be, çalamadık. Darryl'ı attık. Gel bakalım, tamam güzel. Sen kimsin lan benim golümü çalacaksın? Ona elmas aldık. Oo tamam. Lan mal mısın oğlum Frank? Güzel. O bir kaldığımız için bize teklifler veriyor kral ya. Buradan hemen bunu alıyoruz. Buradan bence bin altını alalım çünkü güzel. Zaten başka ne yapacağız arkadaşlar bunda? Kostüm mü alacağız derken kostüm alabiliriz.
Mega kutu delili nerede? Ben hala... Al şuradan bin altın bize gerekli zaten. Nissan Pro. Oo. Buradan aksesuarı bastık, yargıyı dağıttık, attık golü arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar. Bu taktiği hayrada göremezsiniz. Senin ben onuncu rütbeye ulaştık kısa bir sürede. Artık hesaplaşma girmenin vakti geldi arkadaşlar. Poco, ah ulan be Poco. Şuradan Edgar'ı alırız bu arada. Önce buna gel, aksesuar bas, hepsini al, tamam. Uçtuk, Bonnie'ye yargıyı dağıttık, verdik pompayı. Ne haber? Öl lan. Bu map'in de böyle bir sıkıntısı var. Düşük kupada adam nerede bilmiyorsun. Tabi burada baz olsaydı sikerdik. O ayrı konu ama. Yapmamız lazım. Kazanma serimiz gitmesin yani. Lan sen yedi yükü nasıl topladın sen? Lan! Ulan ne olmuş olayım? Güzel. Fena değil. İkinci de bize yakışır. Dur lan, ölmeyelim şimdi. Ben ölmem. Öldürürüm. Bu arada arkadaşlar son attığım shorts videosu on bin izlenmiş. Teşekkür ediyorum buradan. Şimdi izleyin arkadaşlar. Şuradan geldiniz böyle adamı. Dur lan. Olmadı arkadaşlar. Tamam, Cordelius aldı onu. Cordelius bizi de alabilir. Allah'tan kazanma seri. Adamda hiper şarj var. Sen on rütbede hiper şarjı ne yapacaksın? Bu arada arkadaşlar götümden ter damladı az önce. Kazanma serimiz gidecek diye. Buradan ikisini aynı anda alamadık. Uy, sen kutu mu alıyorsun sen? Sen kutu mu alıyorsun? Biraz safe oynamaya çalışıyorum. Ortaya girersem beni öldürürler. Çaktırmadan giriyorsunuz ortaya. Ulti kasmanız lazım arkadaşlar. Ultini kastın, tamam. Şurada yüksüz bir Shelly var. Şurada Del Primo var. Böyle ölüyorsunuz arkadaşlar sonrasında. Bu altın kural. Gene gitmedi. <laughs> Bunun adamını, bunun adını Pablo Escobar diye okudum. Gel bakalım. Niye bağırdım ben? Buradan Boğa'ya da bir pompa, bir selam çakalım Boğa'ya. Şurada Piper var. Piper yüzde yüz ihtimal. Of, nereden biliyorum be. He knows. İzleyin. Of, şu taktiğin güzelliğine bir bak. Ölmeyelim lan şimdi. Eyvah, kaç ananı avradını, kaç kaç kaç. Beyler bizim kaçmamız lazım. Allah'a emanet olun. Tamam, güzel sıyrıldım. Adam fark etmeden içeri girdiniz. Adamı öldürdünüz. Kimle kimle bire bire kaldık? Emz'le. Emze bir bekleyin. Çaktırmadan içeri sızıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında öldürüyorsunuz. yirmi kazanma serisine ulaştık. Şu an galiba rekorumuzu kırdık. Aynen öyle. Star hediyesi efsane mi? bin yüz on bir kupa olmuş. Of. Bir kere de efsane var. Amına. Şuradan giriyorsunuz. Olmadı, bekleyin. Onu aldınız. Şimdi ölmeyelim. Kazanma serimiz boku bokuna gitmesin. sekiz biti sıkıştıracaksınız. Aksesuarı da bastınız. Aaaa!
<clears throat> Tamam, şu an kazanma serimiz gitmiyor, güzel. Takım oluyorsunuz, bunu sonra satacaksınız, unutmayın. Biliyorsunuz adam bizi satmadan önce, tamam. Çalıda bulla karşılaşmayın. Sizinle takım olduğunuzu unutur, anında kafanıza vurur. Şurada bir Darryl görüyorum. Kimin Darryl'ı daha iyi, hadi bakalım. O dokuz yük ne lan? Ama ben alacağım. Çaktırmadan bunları izliyorsunuz. Şurada bir Jackie var. Bununla bu tabii şu an muhtemelen yanıma geldi Jackie bir yerde. Eyvah, kaçıyorsunuz arkadaşlar. Ya senin ben tanını avradını be. Dog ya da Jesse olacaktı. Ya da Jackie. Sonraki videonun neye onların olmasın? Ananı avradını. Eyvah. Eyvah. Geldiniz, hesaplaşmaya geldiniz. Şimdi bunu zekanızla almanız gerekiyor. Allah! Bunu zekamla alt üst edeceğim ben arkadaşlar, izleyin. Burada bir Tara var. Tara'yı hemen hızlı bir şekilde almanız. Ananı avradını. Ben niye burada sakat kalıyorum? Galiba mağara arasına çok uygun bir map değil. Bu arada mağara arası eskilerin mapidir. Bilen bilir, bilmeyeni de Allah. Nasıl aldım lan ben onu? Otoya bastım bu arada sadece. Bu arada o da vlogu istiyorsanız bu videoya elli bin like gelirse atıyorum arkadaşlar. Allah! on üçüncü rütbe olduk. O zaman artık ciddileş. Gel lan buraya. Yat! Yat! Biraz şöyle vuralım. Tamam. İşte bunlar dünya birincilerinin taktikleri. Han Solo'nun taktikleri ulan be. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Ben söylemedim bu arada, Allah söyletti, yemin ediyorum arkadaşlar. Sen de öl. Şurada biri geliyor. Lily miydi, kimdi? Lily'ymiş aynen. Aya, öl lan. Ölmüyor pezevenk. Ya senin ultin nasıl doldu ya? Eyvah arkadaşlar, bu adam bizi pompalar. Adam kendi evrenine girdi, orada takılıyor arkadaşlar, çay içiyor orada. Lan ulan niye kaçtım ben gene ya? Gel lan buraya. Gel lan. Yeter lan. Sinirlendirmeyin beni. Ama bakın Darryl daha basit sürdü. Şu an videonun otuzuncu dakikasındayız. Daha yarım saatimiz var. Bence yirmi rütbe yapar mıyız? yirmi olmaz da bir on altı on yedi olur bence. Kit bizi pompalayacak. Bu adamın ismi de yok. Bu adam eski oyuncu. Ben de eski oyuncuyum lan. Hayırdır? Yani bu hesap eski değil. Yeni açtım. Önceki hesabımda bir yıldız var. Bir de beş yıldız var. Millete pompalar yani. Eyvah. Oraya, oraya bulaşmayacaksınız arkadaşlar. Oraya bulaşsaydım sen de alacaktı. Öbürü alacaktı. Kit miydi neydi? Gerek yok arkadaşlar. Safe oynayın. Ne zararı var? Geldi. Yallah ya bismillah aldık. Ultiyi niye bu kadar gereksiz kullanıyorum ben? Bir dördüncü olalım tam. Bir de ikinci olsak. Sandy var orada. Piper tam. Ben Piper'ı pompalayacağım şimdi. Ya Allah ya bismillah aldık. Güzel. Frank var, A F K mı? Frank ne yapıyorsun sen orada? Hey Frank. Ben az önce ölü adam aksesuar mı? A F K adama pardon. Yallah! Öl lan, yeter lan. Burada niye pembe partiküller çıktı? Emz öldüğü için mi? Bir şey deneyeceğim. Elime ne geçti şimdi bunu denediğimde?
Edgar'ı alırız. Burada bir önce ayin yapalım. Burada on yük ne lan? Biraz insaf ve kardeşim ya. beş yükünü bana versen olur mu? Adam ölmüyor ki. Adam otoya basıyor zaten full canını yeniliyor. Bu arada on dört rütbe olmuşuz. Burada gene bir Edgar var. Edgar oyundan kaldırılmalı bence. Ücretsiz verildi. Mil belediye dağıttı. Biraz ama Frank geliyor burada. Frank gelmedi. Oğlum ne ara la, ben arkadan video izliyorum bu arada. Yan ekran. Şu an ya- yan ekranım yok. Tablet. Her like bana bir yan ekran arkadaşlar. O Ed... Ya gene on bir yüklü ya. Demin on geldi. Bu sefer on geldi. on bir geldi. Türkçe mi? O zaman gel. Ben seni alırım lan sen böyle mal oynarsın. Ama adam bir koydum mu beni öldürüyor arkadaşlar. Bekleyin. Adamı zekamla yeneceğim. Adam aslında sıkıştırıp gaza. Şurada. Ve eyvah adam gelecek. Hop pazara gönderdik elemanı. Gel öldür ya. Alamam ben seni. Oo burada fight var, ben de katılacağım. Shelly de geldi. Ha, biz izleyen taraf olabilirdik. Ama bunu sen istemedin. Ha! Ya gitti kazanma serisi ya. otuz yapacaktım ben onu ya. Yeter lan artık, çok sinirliyim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. O aksesuar adam dışında her yere gitti bu arada. Gel lan. Ananı avradını senin ben. Buraları keseriz zaten. Ne olacak? Yeter lan. Yeter. Sen onu al, ben de seni alayım hadi. Sağ ol. Oğlum bu A F K. Aa takılı kaldı lan az önce, gördünüz mü? Dur bu adam beni alır. Allah! Sen öldün bul. Bul, seni eceline armağan edeceğim hadi. Hadi bul. Bul hadi. Ya bul, öleceksin zaten şimdi. Bu kadar ya. Eyvallah. Sen de. La ölmedi. Lan sen niye ölmüyorsun? Edgar oyundan kaldırılsın ya. Ben bu adamı alırım. Gel lan, alırım lan ben. Ama ultin gelirse alamam. Aa! Şu aksesuarı biraz düzgün yapın ya. Bak sonlara geldik iyice. Benim oynamalar düştü. Bu çalda kesin biri var. Of, kaçışı gördünüz mü? Bu kaçışı Türkiye'de başka kimse göremezsiniz. Sadece bir de Alper Rende'de var. Oo, burada iki free. Ananı avradın, orada Maisie var. Boşluk var. Ya sen aldın onları ama ya. Barley ne haber canım? Bonnie ne haber canım? Daryl versus Daryl. Yat aşağı. Shelly. Az önce benim yirmi altı kazanma serimi şey yaptı. Sana çok kızgınım. Hadi Allah'a emanet ol.
Ben ölüyorum. Biraz fazla pusmuşum galiba. Vay El Primo, ne haber reisin? La ulti basmadı. Yat aşağı. Tamam. Bu arada şu an kırk ikinci dakikadayız ve on beş rütbe olduk. Ya hızlı yaptık bu arada, hızlı gelişiyoruz. iki yüz altının da geldi. O Colt var. Sonraki karakter Colt mu yoksa? Big Potato. Sen de öldün. Burada bir tane mal Edgar var. Beyler benim buradan acil uzamam lazım. Ya da bekleyin lan. Ya Allah ya Bismillah. Benden kaçama, benden kaçamazsın. Adaletten kaçamazsın lan. Kaçtı lan. Öldü. Ya sen mi beni alacaksın? Allah! İçeri giriyorum. Ne olacaksa olsun lan artık. Enayi. Adamla yan yana durduk. İşte böyle mal bir karakterdir bu Edgar. Bir de dislike atar. Ya ulan be. Ulan be. Ulan be. Eyvallah. Ya oğlum bir git lan. Aa. Kendini bir El Primo'sun diye bir şey sanma. Beni de boş sanma. Ama ulti basmadı. Oğlum sen ultini gerçekten o kutuları almaya mı harcadın geri zekalı? Beyler bu adam beni yirmi yıldır takip ediyor. Taciz ediyor ufaktan. İzleyin. Enayi. Enayi nasıl pazara gönderdim. Şimdi bir daha pazara göndereceğim de bekleyin. Şurada baz var. Oraya gitmemem lazım. Ya da aa gideyim ne olacak. Nerede lan? Oh shit. Onu avradını. Oy. Nasıl aldım lan? Öbürü, öbürü nerede şimdi? Tüm map onu arayacağım. Bu adam buraya geliyor. Abi biliyoruz bu oyunu ya. Oğlum ustalığı da şimdi geldi. Burada Hilili çok tehlikeli ama sizin için adam beni kekledi, neyse. Enayi. Bir de adını Kürsat Nita koymuş. Ya oğlum bak yürü git. Bu adam buraya gidecek bu arada. Ya, yat aşağı enayi. Oo bir Daryl daha geliyor. Adam Hristiyan, tövbe estağfurullah ya. Oy taktiğe bak. Ananı avradını kaç. Kaç kaç kaç. Kaç ya kaç ya kaç ya. Adam orada hapsettim enayi. Çıkma lan oradan. Oradan çıkmayacaksın. Ha enayi iyice kapana kısıldı. Eyvah. Yürü git. Şimdi bana bana gelme ya. Lütfen bana gelme. Bin tane ortada insan var. Nasıl kimse ölmüyor? Geber lan. Oğlum ben ne Daryl oynuyormuş. Oğlum harbi oynadım ha ben bu maç. Şimdi bir tane baz gelecek, sersemletecek, öldürecek beni. Al işte diyorum arkadaşlar size. Beleşe maç aldı adam mesela. Sen mi beni alacaksın lan? Sen mi beni alacaksın? Yoksa sonraki karakter Dynamike mi olacak? Allah Allah.
Lan dur lan. Lan hay ananı ya, A F K kaldım iki saniye, ondan da hemen faydalan. Emin değilim Darryl'ım. Ya ay o ayı geldi. Ama ben manyak Darryl oynuyorum. Ya bu ayı benim peşimde şimdi ya. Bari ayı da böyle de bir anlamı olmuyor. Şimdi Nita burada ya. Son maça giriyorum. Hadi o son maç, hadi savaş topu olsun. Bir dakika. Oğlum bunlar çok tehlikeli ha. Ama kısa sürüyor işte, problem orada da. Kaybettik. Bir dakika alabiliriz. Ya beni Barley nasıl öldürdü ya? Şu uyan lan işte El Primo. Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Kaybettik. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada sonraki videoda hangi karakter olsun?